Şimdi Ayasofya'nın müzeye çevrilme sürecini anlatacağım ben size. Çok enteresan bir şekilde karşımızdaki hasmın ne menem bir şey olduğunu gösteren acayip bir şey bu. Peşinen şunu söyleyeyim. Ayasofya'yı müzeye çeviren Mustafa Kemal Atatürk değil. Ayasofya'yı müzeye çeviren Cumhuriyet Halk Partisi de değil. Çok farklı bir mekanizma işliyor orada. Tam bir Bizans oyunu. Şimdi bakın, ben olayın aslını anlatayım. Siz bunu istediğiniz yerden teyit ettirebilirsiniz. İşinize gelmiyorsa da ben bunu beğenmedim dersiniz. Kendi kafanızda başka bir fantazi kurarsınız ama tarihin gerçeği bu. 1931'de Türkiye Cumhuriyeti bünyesindeki tarihi eserleri korumak üzere yurt dışından adam getiriyor. Farklı farklı eserler için. Çünkü bu konuda bizde bilgi eksikliği, eğitim eksikliği var. Çok sayıda tarihi eserler var. Bunların bir şekilde korunması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Bizans Enstitüsü'nden de Ayasofya için Thomas Whitmore isimli bir mozaik uzmanı getiriliyor. Adam gelir gelmez ayağının tozuyla yaptığı ilk iş kafayı Ayasofya'nın kubbesindeki Kazasker Mustafa İzzet Efendi tarafından yapılmış bir şaheser olan o Nur Suresi işlemelerine, o mozaiklere takıyor kafayı. Burayı kazıyalım diyor. Diyorlar ki kardeş biz seni burayı korumak için getirdik. Sen hayırdır neyi kazıyorsun diyor. Çünkü o adam o Nur Suresinin altındaki Bizans fresklerine görmek istiyor. Onları ortaya çıkarmak istiyor. Osmanlı'nın eseri onun gözünde yok. Mustafa Kemal Atatürk bu art niyeti anlıyor. Batılılardaki bu art niyeti anlıyor. Öyle şey olmaz diyor. Ve bir komisyon kurduruyor Ayasofya için. Ayasofya'nın nasıl korunacağına dair, geleceğine dair karar verecek bir komisyon kuruyor. Yerli ve milli bir komisyon kuruyor. Görünürde öyle. Çünkü komisyonun 8 üyesi Türk, bir tanesi Alman. Alman Profesör Eckhard Unger. Bu komisyona oturuyor. Ayasofya'yı koruması gereken bu komisyon diyor ki burayı en güzel nasıl koruruz diyor. Burayı müzeye çevirelim diyor. Çünkü Ayasofya herhangi bir şey değil. Bir dünya tarih mirası Ayasofya. Müzeye çevirelim diyor. Ve trajikomik olan da o komisyonda müzeye çevirme fikrine itiraz eden tek adam Alman Profesör Eckhard Unger. Diyor ki ya kardeşim, aralarındaki tek Hristiyan itiraz ediyor. Kardeşim burası diyor 500 yıllık cami. Buranın aslına uygun olarak korunması gerekiyor. Ve bu cami olarak olur ancak diyor. Cami olarak kalırsa daha iyi korunur diyor. Komisyon ısrar ediyor vesaire. Bu fikir bakanların kulağına gidiyor. Bakanlar şiddetle karşı çıkıyor. Mesela Milli Eğitim Bakanı Abidin Bey itiraz ediyor. Hatta ve hatta İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın kulağına gittiğinde bu komisyon çizmeyi açtı. Bunlar haddi aştılar. Böyle bir şey asla olmaz. Orası camidir, müze değildir diyor. Şükrü Kaya herhangi bir bakan değil, Mustafa Kemal Atatürk'ün yakın arkadaşı. Akşamları sofrasında bulunan az insanlardan biri. Ve Şükrü Kaya şunu da ekliyor. Diyor ki Mustafa Kemal Paşa kesinlikle buranın müze olarak kullanılmasına karşı cami olarak kalması yönünde görüş beyan etti diyor.
Komisyon ne yapıyor biliyor musunuz? İşte burası tam bir Bizans oyunu. Orada ne oluyor? Kim yapıyor bunları? Kim yaptırıyor bunlara? Bu çok muamma. Ama ben tahmin edebiliyorum kimlerin yapabildiğini. Çünkü kimin işine yaradığı ortada Ayasofya'nın müzeye çevrilmesi. Komisyon diyor ki 1934'te biz burayı kapatıyoruz diyor. Çalışmalar yapacağız içeride, ibadete kapatıyoruz. Kapanıyor. Ne zamana kadar biliyor musunuz? Ta ki Mustafa Kemal Atatürk, yani oranın müzeye çevrilmesine itiraz eden Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk ölüm döşeğine düşene kadar. Ölüm döşeğine düştüğü anda hop ortaya bir belge çıkarılıyor. 1934 tarihli bir Bakanlar Kurulu kararnamesinin fotokopisi, aslı yok ortalıkta. Hala aslını gören yok. Ve bu kararnamede işte buranın müzeye çevrildiği beyan ediliyor. Ama kararnamenin üzerindeki imzaların sahte olduğunu bütün tarihçiler beyan ediyor. Çünkü üzerinde mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası var ve bu imza 1934 tarihli ve Mustafa Kemal Atatürk 1934'te Atatürk diye imza atmıyor. Bunu tarihçiler biliyor, beyan ediyorlar. Çünkü soy ismini yeni almış o dönemde, kullanmıyor Atatürk soy ismini. Buna rağmen Atatürk diye imzalanmış. Şeyin aslı yok, ıslak imzalı kararname yok vesaire vesaire vesaire. Böyle bir Ali Cengiz oyunuyla müze olarak açılıyor. Çok itiraz eden oluyor. Sadece muhafazakarlardan değil, solculardan da çok itiraz edenler oluyor bu duruma. Çünkü Ayasofya fethin sembolü, bağımsızlığımızın sembolü, Fatih'in kılıç hakkı niteliğinde bir cami. İtiraz edenler oluyor ama bu karara Avrupa çok seviniyor. Yani Haçlı zihniyeti bunu bir zafer olarak niteliyor. Osmanlı'nın tamamen bitirildiğine dair en büyük delil olarak görüyor. Ve zafer naraları atılıyor Avrupa basınında. İşin açıkçası bizde itirazlar olsa da siyaset bu işe çok şey yapamıyor. Bu topa girmeye çok cesaret edemiyor. Çünkü neden? Ortalık karışık. İkinci Dünya Savaşı öncesindeki ortam. Mustafa Kemal Atatürk ölmüş. Devlet zayıf bir durumda ve Avrupa ile cedelleşilmek istemiyor. Buna cesaret edilmiyor işin açıkçası. Çok itiraz edilmesine rağmen. Sonra ne oluyor? Sonra öyle kalıyor. İşte biz de hala uğraşıyoruz. Ayasofya açılacaktı, açılmayacaktı diye. Böyle bir mesele ile karşı karşıyayız. Açılırken delikanlıca açmak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Atamız Fatih Sultan Mehmet'e yakışır bir şekilde tekbirlerle, delikanlıca, dosta düşmana karşı bu bizim kılıç hakkımızdır. Bu fethin sembolüdür. Bu bağımsızlığımızın sembolüdür. Bu bizim topraklarımızdaki bir eserdir ve biz bunu ne istersek onu yaparız diye diye tekbirlerle açmamız gerektiğine inanıyorum. Durum bundan ibaret. İnşallah orada omuz omuza bir cuma kılmak nasip olur hepimize. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.